Herkese merhabalar.
Merhabalar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gülşen.
Ben Mehmet.
Antalya Arıcılık Fuarı'ndayız. Hep birlikte gezeceğiz. Ee, arıcılık fuarına gelemeyenlere buralarda neler var? Şöyle kısa kısa e, göstermek istiyoruz. Haydi bakalım hep birlikte gezmeye başlayalım.
Haydi bakalım.
Evet, gezmeye başladık şimdi standları. Burada varroa için ilaçlar var. Bitkisel.
altmış, on bin lira indirmiş.
Şöyle kekler var. Varroa için.
Bunları kovanlara koyuyoruz. Birer tane pasta şeklinde.
Evet. YouTube kanalımıza çekiyoruz da. E, izniniz varsa hem tanıtım, tanıtım da olur. Şöyle e, on tanesi iki yüz T L demişler. Biz daha önce konuştuk, sormuştuk.
Evet, bu varroa ile ilgili. Bunu arı kek gibi yiyip tüketiyor. E, varroa için etkili.
Bir ay mı demişler? Bir ay süre, süreli satın. Kek şekli.
Evet, bir ay falan gidiyormuş bir tanesi pasta şeklinde.
Biz hiç kullanmadık ama sizden önce soruşturmuştuk. Videodan önce soruşturmuştuk.
Kaça kadar bizim işimize yarar?
Aa, bunlar ne böyle küçük küçük?
Bebekler için herhalde.
Aa,
<laughs> Gel buradan bakalım.
bunları kaç saattir gezdim ben görmedim. Küçük küçük minyatür şeklinde. Çok tatlı.
Kıyafetler var.
Burada arıcı kıyafetleri var. Maskeler. Ana arı ızgaraları, propolis tuzakları, kovanlar,
Evet, plastikten sağım kazanları var.
sağım kazanları, sıralma tezgahı şu ilerideki,
Sıralma tezgahı. Evet, test edilmiştir diyor. Hakim plastik, Haktim plastik pardon. Haktim plastik.
Akdim plastik. Yine burası da bir Varroa ilaçları var. Varroa Red.
Varroa Red.
Ya bu nedir Emel, bu nedir ya? Çeksene şunu. Merhaba. Sizin ürününüzü tanıtabilir miyiz? YouTube kanalına çekiyorum.
Tabii.
Burada e, bir arkadaşın şimdi size ürettiği bir ürünü göstermek istiyorum. Gerçekten işinizi çok kolaylaştıracak.
Tel germe aparatımız.
Evet.
Bu şekilde ayar yapabilirsiniz kendi çerçevenize göre. Türkiye'de çok fazla standart olmadığı için e, iller içinde bile standart olmadığından dolayı şu şekilde ayarlanabilir bir ürün yaptık.
Mikrofonu
Şey, şurayı gösterirsin.
Çerçevenize göre şuradan ayarlayabilirsiniz. Aşağıya yukarı e, şu deliklere göre şu makaralarınızı ayarlayabilirsiniz. Ayarınızı yaptıktan sonra çerçevenizi sehpaya oturtuyorsunuz. Daha sonra şuradan kurma kolundan çerçevenizi sıkıştırıyorsunuz. Daha sonra e, yine makaralı sistem sayesinde rahat bir şekilde telinizi çekebiliyorsunuz.
ver, taksana ya.
Telinizi çektikten sonra
Ben alayım da belki oraya.
telinizi çektik, teli çektikten sonra şuradan zımbaladım. Şuradan bir tane daha zımbaladım. Buradan sonra artık topluyorum. Şöyle attı, attı. Üstten boşluğunu aldım. Boşluğunu aldıktan sonra buradan da zımbalıyorum. Bu sistem sayesinde günde diğer işçilerinizle beraber çok rahat bir şekilde altı yüz yedi yüz tane çerçeve telleyebilirsiniz. Zaten arıcılıkta en e, ağır gelen işlerden bir tanesi bu çerçeve telleme işi. Yine e, kovan indirme bindirmeden daha ağır bir iş olarak geliyor arıcılara. Çünkü oturup başında bir e, dikkat harcamak gerekiyor. Bu yüzden e, çerçeve telleme aparatını geliştirdik.
Evet, çok güzel olmuş. Şöyle yakından da göstermek istiyorum.
Tabii.
Ee,
Ben bir tane alabilir miyim?
Tel çekmede zorlanan arkadaşlar için
Hemen veriyorum.
evet.
böyle bir aparat var arkadaşlar. Tavsiye ederiz.
Evet, çok güzel yani.
Çok pratik yani, ben almayı düşünüyorum. Ee, tel çekmek bayağı zahmetli oluyor.
Yani işimizi kolaylaştırır en azından.
Evet. Çekerken tel kopuyor, ne bileyim e, gevşek oluyor. Ama bu aparat çok güzel, basit hemen. Çıta telleri hemen çekiyor arkadaşlar.
Evet. Şöyle gösterelim yine.
Sağım kazanlarını gösterelim.
Sağım kazanları nerede?
Bu tarafta.
Ee,
Bir fiyat alalım. Ne kadar fiyatları?
sağım kazanları çok güzel.
Evet, bunlar otomatik arkadaşlar.
Tam otomatik, akülü ya da elektrikli.
İki, dörtlü bu. Kolay gelsin. Bu elektrikli otomatik herhalde bunlar.
Evet, yatarlı.
YouTube kanalını çekiyoruz da fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Ama kırk dört bin lira var.
kırk dört bin lira.
kırk dört bin lira.
Evet.
Bu
K D V dahil kırk dört bin lira.
çıta değiştiriyor muyuz yoksa geri dönüş yapıyor?
Göstereyim.
Kendi değişiyor.
Yani bir tur atıp tekrar değiştirmeye gerek yok.
Kendi, kendi değişiyor. Gerek yok. Bunda var. Bu manuellerde var.
Manuellerde el değiştiriyoruz.
Onda da yok. O on sekizli yatarlı.
Altılı sistem var mı? Altı.
Aynısının altılısı vardı, satıldı.
Satılır. Ne kadar onun fiyatı?
elli beş bin.
elli beş bin lira.
sekizli var orada, altmış bin lira. Şu. O da, o da yatarlı.
sekiz olan altmış bin lira. Gel ona bakalım.
Altılısı elli beş bin.
Bu, bu da dörtlü.
sekiz.
Ha, bunu soranlar varsa dörtlü manuel.
Manu- manuel mi bu?
Bu manuel on bin lira K D V dahil.
on bin lira.
Evet.
Manuel.
Jumbo tipi, jumbo.
Jumbo.
Bu dörtlü arkadaşlar on bin lira. Manuel sistem, elle çeviriyorsunuz, çıtaları aktarıyorsunuz. Bu değişik.
Bu yirmi yedi çerçeveli.
yirmi yedi. Maşallah.
O
Bunun fiyatı ne kadardı?
K D V dahil kırk dokuz bin lira.
kırk dokuz bin lira. yirmi yedi.
Evet, teşekkür ederiz. Civan Arıcılık burası. Civan Arıcılık Bursa.
Bu da sekiz çerçeveli. sekiz çerçeveli yatarlı zaman ayarlı.
dört tur mu zaman ayar şeyi bunlar?
iki.
iki mi?
Bunun fiyatı da altmış bin lira K D V dahil.
K D V'ler altmış bin lira. Evet, arıları çoğalan arkadaşlar için ideal.
Soranlar için söyleyelim. Fiyatlar bu şekilde. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şey değil.
Kolay gelsin. Başka neler var? Bakalım.
Şurada bölme tahtası olarak kullanılan straforlar var. Çok soruyorlardı. Bunların fiyatını soralım.
Evet, bölme tahtası. Arının kemirmediği sert straforlar.
Evet. Bunu bölme tahtası olarak kullanabiliyoruz. Ee, bölme tahtası demişim pardon. Yan tarafına böyle çıtaların soluna koyup sağdan nasıl çalışıyorsanız güzel yani. Bunu arı kemirmiyor. Fiyatı sorduk herhalde, altmış lira mı ne demişlerdi.
altmış mıydı?
Evet. Bunlar da ana üretme kovanları çıtalarıyla beraber
Evet.
ortadan kaldırıp büyük de olabiliyor. Arı yemleri var.
Arabamızı.
Burada yine varroa ilaçları var. Arıcının büyük korkusu varroa.
Apimiye kovan var. Tanıtalım. Kovanı soran arkadaşlar.
Hmm, Şömiye kovan. İstanbul. Kovanları da sormuştuk bu arada. Tahta kovanlar var çift katlı. iki bin lira dediler. üç bin pardon. Tahtalar üç bin demişlerdi değil mi? Bunu
Tahta üç bin, bu sekiz bin lira mı ne demişti?
Oo.
Apimiye kovan arkadaşlar.
sekiz, yedi buçuk sekiz civarı mı demişti? Daha önce dolaşmıştık biz şöyle bir.
Sorun. Evet. Tam takım. Ana ızgarası var. Çıtalar var. Çift katlı. Apimiye kovan. Hayalimdeki kovan ama fiyatlar hayalimi uzaklaştırıyor.
<laughs> Yani yedi sekiz bin lira bizi bir kovan için bayağı bir zorlar.
Ama çok güzel. Şöyle baktığın zaman şöyle bakın kovana.
Güzel yani.
Evet. Çok güzel bir apimiye kovan. Hayalimdeki kovan. Maalesef hayalleri erteleyeceğiz. Ekonomiklere bakacağız.
Evet. Yine varroa ilaçları.
Sağım çadırını gösterelim.
Burada da arıcılık kitapları var.
Sol tarafta.
Şöyle kitapları çekmeden geçemiyor, geçemeyeceğim. Pratik arıcılık. Caner Kayral. Tamam. Tamam. Yeni başlayanlar için bu kitaplardan temin edebilirler. Şöyle. Ünal Kayral diye.
Evet, arka tarafımızda sağım çadırı,
Evet, sağım çadırı çok güzel.
Uludağ çadır, Uludağ çadır gösterelim.
Uludağ çadır. Bunu ne kadar demişlerdi? Sormuştuk, unuttum ben fiyatını ama.
Kolay gelsin.
yedi bin.
Ee, sağım çadırı kaça kaç fiyatını?
Kaç dedi? Sormuştuk.
Üçe beş, sekiz buçuk lira abi.
sekiz buçuğa dört.
üçe beş, sekiz buçuk lira.
sekiz bin lira. Dörde beşler de dokuz lira.
dokuz lira.
Çok güzel görünüyor çadır.
Güzel, bayağı da güzel çadır. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Arı kıyafetleri.
Arı kıyafetleri var yine, maskeler. Gönül ister ki <laughs> bir sürü şey almak ama maalesef alamıyoruz her istediğimizi.
Bu tarafta arıcı birlikleri var. Fuara katılmışlar. Antalya Arıcılar Birliği, Şırnak, Yaylabalık,
Isparta, Isparta İl Arı Yetiştirici Birliği karşımızda.
Gümüşhane, Bursa, Isparta, Tunceli.
Tunceli. Evet, bayağı gelen olmuş bu yıl. Katılım güzel. Birlikler de katılmış. Şimdi burada şöyle bir kovan var. Ana arı üretmek için.
Bu
Happy Base. Şöyle göstereyim. Evet.
proje benim projem. Yani bir de ya Avrupa'da da geçerli olan, Amerika'da da geçerli olan patentli bir ürün. Dolayısıyla bu projeyi e, arıcı arkadaşlarla ilişki kurdukça ne faydalı olur, ne ihtiyaç var ona göre hazırladık. Ve son derece başarılı oldu. E, Türkiye'de, Amerika'da, İtalya'da, Kanada'da ve Balkan Yarımadası'nda, Irak'ta, Suriye'de sürekli kullanılan bir ürün ve son derece başarılı. Koloni bakımından son derece güçlü. Dolayısıyla ben size iç, şeyden yürüyelim.
Evet. Şöyle bir gösterelim içini.
Evet. İçini gösterelim.
Ana arı üretmek için
Ana üretmek için. Biz de bu sene deneyeceğiz.
Ana, evet. Ana arı üretmek için içi, içinde
yemlikler var.
Yukarısı yemlik.
Şuraya göster.
seleksiyon çerçeveler var. Altı tane.
Evet.
Bu altı tane çerçeveleri şimdi içinde hiç arı yok ya.
Evet.
Bu altı çerçeveyi biz ikişer tane birleştirerekten
Bakın şöyle birleşebiliyor.
güçlü kovanlara yerleştiriyoruz.
Güçlü kovanlara koyuyoruz.
Bunları güçlü kovanlara koyduk. Bu güçlü kovanları e, petek yapmaya başlıyorlar ve burada e,
Yavru attıktan sonra.
yavru atıyorlar. Dolayısıyla şimdi e, yavru attıktan sonra bunları çıtaları ayırıp ayırıp e, koyuyoruz. Ve dört beş gün içinde devamlı şekilde kontrol ediyorsunuz. Burada çıkan bir, bir takım gözler var. Bu gözlerden zayıf olanları patlatıyorsunuz. Güçlü olanı bırakıyorsunuz. Dolayısıyla bu kabaca yirmi bir gün sonra bu bölgede bir ana arı meydana geliyor. Burada da oluyor. Diyelim ki hani ana arınız, ana arı çok elde etmek istiyorsunuz. Bu ana arıyı, oluşan ana arıları alıyorsunuz. Anasız kovanlara aktarıyorsunuz. Dolayısıyla bu yavru atmalar devam ediyor. Burada gene gözleri kontrol ederekten devamlı şekilde ana arı üretmeye başlıyorsunuz. Bu, bu dönemde hani bir ilk önce yirmi bir gündü. Şimdi bu, bu da altı yedi güne düştü. Bu dönem içinde ana arı üretmeye devam ediyorsunuz. Ee, ana arı üretimi bitti yani istemiyorsunuz artık. Aradan e, bölme tahtasını çıkarıyorsunuz. Tek ana arıyı bırakıyorsunuz ve bala çalışıyorsunuz. Sezon boyunca bu, bu şeyden bal, bal elde ediyorsunuz. Ondan sonra kışın, kışa geldi. Kışa gelince e, Ya bu aparatların içine aparatların içine kek veya şurup koyuyorsunuz veyahut da veyahut da bunları hiç kullanmayıp bunun üzerine kek, kek ya, ya, poşetini koyuyorsunuz. Onlar e, kış boyunca gene kontrol etmek koşuluyla e, kekle geçiniyor. Dolayısıyla e, kış da geçti. Bu kış dönemi şey olarak söyleyeyim şunu, e, karlı, soğuk her, her ortamda son derece başarılı bir şekilde devam ediyor. E, erken ilkbahara gelince bu çıtaları birleştiriyorsunuz. Bir boş kovana koyduğumuz zaman elimizde e, güçlü, kolonili bir takım meydana geliyor. Eğer elimizde yedek çıtalar var ise aynı sistemi burada devam ediyorsunuz. Bu sürekli şekilde bir uzun seneler bunu kullanabiliyorsunuz. Bu normal şartlarda hani bu o, kutucuklarda şerep, e, şurup verebiliyorsunuz, kek verebiliyorsunuz ve kullanışı son derece güçlü, koloniler de güçlü, son derece güzel. Her, her arıcının mutlaka en azından e, etrafında en azından on tane bundan olması gerekli. Dolayısıyla bir ana arı e, arama durumunda kalmaz. Bir de bu kovanın özelliği yöresel ana arıyı ürettiği için burada başarı yüzdesi çok fazla.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Şöyle gösterelim.
Bir de fiyatını öğrenebilir miyiz?
Evet.
E, fuara özel biraz indirimli sanırım.
Fuara özel e, indirimli altı yüz elli liradan verebiliyoruz.
altı yüz elli lira.
altı yüz elli lira.
Çift e, giriş var arkadaşlar. Önde giriş var.
Ha, gir.
E, tam arkasında tekrar giriş var.
Meraklılarına duyurulur.
Bakın şöyle.
Şöyle gösterelim.
Arkasında da girişleri var.
Evet, arka taraftan çalışıyor. Ortada bölme var.
Dolayısıyla
Evet.
Bölmeyi çıkarıyorsunuz. Tek arada çalışabilirsiniz. Bir de çalışıyorsunuz. Şunlar da yemlik ve evet, arılar birbirine geçme yok.
Onlar yemlik.
evet.
Çok kullanışlı.
Biz bu yıl deneyeceğiz alıp.
Bundan
Evet.
Gelişmeleri sizlerle de paylaşırız. Bir de
kapağı da var.
Paylaşırsınız.
şunlar var. Onlar dikkatimi çekti. Şöyle izleyicilerimize göstermek istiyorum.
Buna biz biz kar, karakovan çıta diyoruz.
Karakovan çıta.
Karakovan çıta. Ee, kullanımı gayet kolay. Ee, yönlendirici birazcık mum koyuyorsunuz.
Evet.
Devamlı şekilde o işleyebiliyor.
Başladı.
Evet, çok güzel. Yani hazır hemen
Yani bir böyle.
Evet.
Ondan sonra e,
Bir de şöyle bir tanıtın abi.
telsiz çıta diyoruz.
telsiz.
Te, bu ten, tam tembel işi. Hiç
Evet.
Tembel iş.
uğraşmaya gerek yok. E, gerektiği zaman hemen e, mumu koyup yerleştirip
Gösterelim.
Takılmış hali şurada var, bakın şöyle.
Evet. Yukarıdan mumu atıyorsunuz. Böyle hazır hemen.
kayıyor.
Sıkıştırıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Oluyor yani.
Evet.
Hayatımızı kolaylaştıracak güzel
Evet.
Evet.
Hobiciler için gerçekten güzel.
buluşlar bunlar.
Bazı hobici arkadaşlar çıta çekmekte zorlanıyorlar.
Evet, evet.
Bunu buradan katıyorsunuz.
Ne olur?
Bu şekilde.
Bir saniye.
Çok pratik. Şurada görüyorsunuz.
Evet. Bunun fiyatını da söyleyelim alıcılara.
Bunun yanında bu, bunun yanında altmış lira tanesi.
altmış lira. Bu ne kadar?
Bu iki tanesi altmış lira.
Satış. Bu da ayrılabiliyor.
Ha, çift o şey ayrılabiliyor altmış lira.
Evet. O yani tanesi otuz lira. otuz, bir, bir de artı e, eğer
Aa, o da güzel. Kaset bal, kaset bal için.
kaset bağlı yapmaya çalıştığınız zaman gene köşelere mum
O da çok güzel.
Başlatıcı.
Başlatıcı ekleyeceğiz köşelerine.
başlatıcı koyuyorsunuz evet.
Ondan sonra Arı örecek.
Ve bu da Bizim yurt dışına çok gönderdiğimiz ürünlerden bir tanesi.
Ondan da alalım. Ondan da alalım. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür Çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar dileriz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Burada varava ilaçları var. Çok soruyorsunuz. Varavada ne kullanalım falan diye mesela. Zero, Zero var Api'nin. Api'nin ürünleri var. Şöyle göstereyim. Apipark Arıcılık. Merhaba, YouTube kanalımıza çekiyoruz sizi. Müsaadenizle.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Kolay gelsin. Şu keki çok soruyorlardı. Onu bir tanıtabilir misiniz? Şu e, bize YouTube'dan çok soruyorlardı. Biz kullanmıştık da.
İster
Ne dönemde veriliyor, nasıl yapılıyor?
Kasım Mart dönemi hariç arının üzerinden hiç çekmeseniz de olur.
şey yapalım. E,
Tak, e, kamerayı takalım istersen beyefendiye.
e, sesinizi alsın da şöyle takalım size.
Şuraya takıver yakasını. Evet.
Arıda yavrunun olduğu her dönemde e, verebilirsiniz. Bala karıştırma gibi bir e, problem yaşanmaz. yüzde on protein vardır. E, doğada polenin yetersiz geldiği dönemlerde arı, arı e, küçük arıların e, beslenmesinde e, çok etkilidir. Hızlı çoğalmasını ve kaliteli beslenmeyi e, sağlar. E, yavru atımını e, hızlandırır.
Yavru atımını da hızlandırıyor.
E, çıkan yavruların da sağlıklı olmasını e, sağlar.
E, çok soruyorlar da bunu mesela ilkbaharda, sonbaharda kullanıyoruz. Kışın vermiyoruz.
Son Kasım'dan sonra çok tavsiye etmiyoruz. on dört günlüğe kadar olan arı hızlı tüketir. Diğerleri yavaş yer. Mecbur olduğu için yer.
Bir kiloluk ama hepsini de vermiyoruz. Dörde bölüyoruz.
Dörde bölüp verdir diyoruz. Yiyenler, yani iştahı olanlar yesin diyoruz.
Evet.
Ama çeyrek çeyrek verdir diyoruz.
Evet, çeyrek veriyoruz. E, çok sorduğunuz için hangi kek diye YouTube'da şey yapamıyordu ama burada gösterelim sizlere.
Evet. Gösterelim. Fiyatını da öğrenelim. Soranlar çok oluyor bize. Ne kadar bu sene?
Ee, doksan lira gibi.
doksan lira.
doksan yüz lira e, fuar fiyatı doksan lira.
Fuar, fuar fiyatı. Öyle mi? Tamam. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Burayı da gösterelim.
Siz de sağ olun.
E, ulaşabiliriz.
Burada bakın malzemeler de var. Demin söylemiştim. E, Varava ilaçları var. Şöyle Apipark arıcılık. Şöyle komple çekeyim. Çünkü çok soruyorsunuz ne kullanıyorsunuz diye. Bakın bunlar doğal. Doğal ürünler.
Biz kullanıyoruz, memnunuz yani.
Biz kullanıyoruz evet. Geçen Ankara'dan da almıştık. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Burada da kar karavanlar var. Bu aralanın bahçesinde. Şöyle içine girelim bakalım. Nasıl bir şey. Şöyle iki tane kanepe, kanepe, televizyon, ocağı,
Sorun çözüldü. Sorun çözüldü.
yatağı, dolapları.
Yatağı, dolapları, tuvalet,
Burası o tuvalet, tuvalet, banyo,
dolap, dolap, açık.
her şey var. Bakayım.
Aa,
Oo, çekmeceleri var, değil mi?
evet.
Çok güzel.
Dolap açık, dolap kapalı.
Şöyle dışından da çekelim. Çekmeli karavan bu. Şöyle göstereyim. Bir tane var burada şu anda. Bu şekilde. Sizlere fuarı çekmeye çalıştık. Ee, hepsini videoya koyamadık. Ee, fuarla ilgili sorularınız varsa fiyatlarla ilgili onları da yazabilirsiniz. Mesaj yazarız size.
Evet, kendimize e, yararlı ya da kullanabileceğimiz şeylerden satın aldık. E, çok sorduğunuz kek, e, onu tanıtımı yaptık size.
Evet.
İlkbaharın e, çok faydası oluyor. E, anaya yavratmada, teşvik etmede. Tavsiye ederiz. Biz kullandık, memnunuz. Diğer ürünleri de çektik. E, fiyatlarda, soranlarda e, kartlarını falan çektik. İnternetten bulabilirsiniz.
Evet, söyleyebiliriz.
Biz de yardımcı oluruz.
Ee, şey aldık. Bir şey, bir şey mi söyleyecektin canım sen?
Yok.
Ekstra. Ha, lafını kestim, kusura bakma.
Evet, estağfurullah.
<laughs> Ee, kasnakları aldık böyle karakovan için.
Evet.
Ee, onlar çok güzel ya, tembel işi. Bayağı güzel yani, onlardan aldık. Bu sene onları deneyeceğiz yani. Hiç çıta tel çekme aparatı aldık.
Evet. Tel çekme aparatı aldık ben de. Evet.
Eşim biliyorsunuz biraz yavaş. <laughs> Yani çok yoruluyordu.
E, tel çekmek beni bayağı bir yoruyor arkadaşlar ya.
Eller acıyordu. O, o aparattan aldık. O da çok güzel. Deneyeceğiz. Onu da yine kendimiz montajını yaptığımızda belki onun videosunu atarsak siz de izlersiniz.
Evet.
Güzel bir buluş. Onu beğendik yani, işimizi çok kolaylaştıracak.
Tavsiye ederim şimdiden. Daha kullanmadan tavsiye ederim. Çünkü çok pratik arkadaşlar.
Yani bu fuarda bu yeniliği görmüş olduk. Yani daha önce arkadaşlar ya, gel, ya gelmediler ya da biz görmedik. Bilmiyorum, o tel aparatı çektiğimiz arkadaş. Çok ilgilendi bizi de sağ olsun. Ona da teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ee, bizden şimdilik bu kadar. Antalya Arıcılık Fuarı'ndan herkese selamlar, sevgiler olsun. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Kapanışta videomuza beğeni atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olarak izlemeyi unutmayın. Herkese selamlar, sevgiler.
Hoşça kalın.